Bugün e, e, Roblox'ta parkur yapıyoruz.
Ya bak sağa gidiyor.
Aa, bura ne? Tekrardan geldim. Ne oluyor? Heh. Arkadaşlar böyle. Yanımda da e, şey var. Defne. Kolay bu.
Buraya ben.
Bekle. Burası zor. Hayır ya, değmedim ama. Ya ayağımı çok
Değdim. Değdin. Değdin.
ya.
Değecek. Değecek. Değmedi. De değdi. Ben sana dedim. Değmeyecek. Değecek. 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 Değmeyecek. Burası kolay nar. Ya ben hiç oynamıyorum ki.
Arkadaşlar. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim.
Ya.
Böyle. Bura kolay. Arkadaşlar e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ya bu ne ya? Hep çıkıp duruyor. Ha? Olacak mı? Ya bu ne? Bu ne ya? Ya.
Hayır, tek beni izlesin.
Ha, geçtim. Hayır ya. Ya yine mi? Arkadaşlar şimdi böyle. Burayı görmedim. Ah. Ya bura niye bu kadar zor değil? Yani Ya. Ya. Arkadaşlar bunu e, bu videoyu da sonlandıralım. E, abone olmayı unutmayın, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.